Deniyorum. Başarısız oldum. Yapamıyorum.
Ben çok üzgünüm Gwen ama
olduğun yerde kalacaksın. Şimdi gerçek
anlamda eğleneceğiz.
Dikkat et ve de yavaşla.
Yavaşlamak yok.
Ee, Kevin. Hey, nereye gidiyorsun?
Başka bir yere.
Hızlı gitmek istiyorum.
Bu çok
tatsız bir şeydi.
Hadi Ben ayağa kalk. Ben...
Bunu yaptığıma inanamıyorum. Kafasızsın.
Ne?
Solunda.
Neden seni dinleyeyim? Au!
Kafasızlığı bırak da beni dinle artık. Ezilmek mi istiyorsun?
Pek sayılmaz.
O zaman dediğimi yapsana. Sola git. Tamam şimdi sağa. Sola kay. Şimdi öne. Sonra sağa. Beni fırlatacaksın.
Umarım az yemek yemişsindir.
İşte geliyorum. Ay. Aa!
Yok, hayır, yapamazsın. Bir şey değil.
Hey, bir dakika. Neden bize yardım ediyorsun?
E ben sana ne demiştim? Dövüşmeye değil, konuşmaya geldim.
Konuşmaymış. Gwen'in sesi çıkmasa tabanları yağlayacaktın. Bekle.
Hayır.
İğrenç.
Bana bak, yardım edecek misin sen?
Hiç eğlenmiyorum, hiç eğlenmiyorum.
Daha hızlı, daha hızlı.
Glitch, durmayacaksan da yardım et.
Hiçbir şey yapamazsın.
Yaya geçidinde fotoğrafımı çek tabii. Çok doğal görünmesini sağla.
Peki ya yolcu güvenliği? Aa! Bu iş sende Gwen.
Çektim sevgilim.
Bunu yapmana izin vermeyeceğim Glitch.
Güzel. İstediğim yere
gidemezsem o zaman istediğim hızla giderim.
Hey, dur! Glitch, bu hiç komik değil. Yapma, canımız yanabilir.
Bir frenle artık.
Acil durum kabinleri bu yüzden var.
Frenle, acil durum. Eğer bir şey yaparsam tamamdır. Çarpışma yarışını engelleme zamanı.
Hiç yetişemeyiz sanmıştım.
Galiba saplanmış. Eğer şok kaya gibi enerji verebiliyorsan ayrıca boşaltabilirsin de.
Hey, hey, enerji boşaltımı uzmanlığımdır.
Tamam, şimdi ne var?
Çizme bacaktan geri kalanı seçeceğim.
Hayır, eğlencem, eğlencem.
Aa, serbest kaldım. Aa!
Glitch, sen iyisin.
Söylediğim gibi, söyleyeceğin hiçbir şey bana bir şey yaptıramaz.
Bu konuda büyük şüphelerim var.
Gwen, ama sen nasıl... Onu rahat bırak. Bununla hiçbir ilgisi yok onun.
Kaynaklarım sihir hayranı olduğunu söylüyor. Acaba kaybolma numarasının bir parçası olsa kendini nasıl hissederdi?
Gwen, sen iyisin.
Evet, arabada hırpalanmam hariç. İyi ki kaskımı takıyordum.
Hey, bu çok tuhaf. Sağ ol demeliyim. Ee, ne hakkında konuşacaktın?
Sen onu boş ver şimdi. Zaman harcamaya değmez.
Evet, her ne kadar bunun en başta senin hatan olduğunu düşünsem de hala saman kafalı kuzenimin yardım etmesinden memnunum.
Öyle mi diyorsun?
Evet şey her neyse umurumda bile değil.
Bu bana uyar. Eve gitmek isteyen var mı?
<laughs>
En azından bunu yapabilirim.
Sağ ol kalsın. Yürümeyi tercih ederim.
Bir şeyi unutmuyor musun acaba? Sakın ha bana yapamadım deme. Sana hatırlatmama gerek.
Yok.
Sen ne? Buna pişman olacaksın.
Efendim başka bir tane. Ah, öyleyse başka bir zaman.
Evet, öyleyse başka bir zaman.